Merhaba arkadaşlar, Sosyete Safası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeni sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Akın Abruz ve Ayça Aşın Tuan Çiftin bu önünde fotoğrafları geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Seyirler diliyorum. Hoşçakalın, Bu kalın, takipte kalın.